Bakalım. Senden bak.
Ben size burayı hemen tanıtıyorum.
Tanıt bakayım kızım, burası nerede?
Burası ben de bilmiyorum ki hocam, biz nereye geldik?
Bak geldiğimiz yer Devlet Teşvikleri
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Bakanlığı fuarına gelmişiz.
Tamam. Devlet Teşvikleri tanıtım günleri.
Devlet Teşvikleri Tanıtım Günlerine gelmişiz. Evet. Tarım ve Orman Bakanlığımız var, görüyorsunuz.
Neler gördünüz bakanlığın?
Biraz daha yukarıda hocam, telefonu istiyorsanız
Hepsi var. Yok yok, ben şimdi şuradan bakalım bak.
Şaka gibi gerçek.
Bizim
Bir tane geyiğimiz var.
geyimiklerin sayısı artsın ya bu.
Geyik, tatlı geyik.
Vallahi ki bu tam şey ya ceviz.
Sonra devam ediyoruz. Burayla sınırlanmıyor tabii ki de.
Öyle devam edelim bakalım. Ne var? Tarım Bakanlığı'nın var. Şu ne?
Burada Tarım Bakanlığımız var, görüyorsunuz.
Eski fotoğraf mı? Bunlar ne?
Hayır hocam, video çekiyorlar.
Video çekimi. Ha, farklı bir şey. Şey üç boyutlu video şeklinde mi?
Evet hocam, kesinlikle var.
Evet.
Burada Devlet Su İşleri Müdürlüğü varmış hocam.
Tamam bakalım şeyini.
Bakalım hemen.
Bak burası İstanbul'a su sağlayan Devlet Su İşleri'nin Cumhuriyet Köyü'ndeki Cumhuriyet İçme Suyu.
Cumhuriyet Arıtma Tesisi.
Pardon, içme suyunu da arıtma tesisi.
Arıtma tesisi.
Tamam abi. İçmesi atık su değil, temiz suyun arıtma tesisi.
Burası da çok güzelmiş.
Ham suyun arıtılarak daha sonra belediyenin sistemine aktarılıp belediyede klorlama, dezenfektan, en sonunda tüketime sunulması.
Anladım. Tamam.
Yani musluklarımıza gelen suyun başlangıçtaki arıtması. İlk aşama devlet su işleri.
Ondan sonra arıtma yok galiba. Yeni yapılmış burası.
Hocam Çağrı Bey'in kendi şeyini açsaydınız ya yayını. Instagram sayfasında.
Hangisinde? Instagram'da mı?
Hı hı. Oradan daha çok izlenir.
Ha, onu bilmiyorum.
Öyle yapalım bence hocam.
Yok şu anda tam şey
Şu an kimse izlemiyor şu an. Evet, şu an kimse izlemiyor hocam.
olsun.
Eğer oradan yayın açarsanız daha çok izlenir. Evet. Hem veliler de izlemiş olur hocam oradan.
İzlerler. İzler bir gün ya, açarız yani.
Sonra devam ediyoruz. Burada yine hala Tarım ve Orman Bakanlığı var.
Edelim bakalım.
Görüyorsunuz bitkiler var, ağaçlar var.
Tarım Bakanlığı'nın şeyleri.
Bitki, ağaç, çiçek, böcek var. Bitki alalım. Burada yapay zeka inovasyon merkezi varmış.
Bunlar niye yapay zeka yapmaya çalışıyor?
Burada yapay zekayı anlatıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bilgim yok buralarla ilgili.
Burayı bilmiyorum diyorsun.
<laughs> Evet.
Şu tarafa gidelim.
Türk Hava Yolları var.
Ha, Turkish Airlines.
Türk Hava Yolları'na gidelim. Evet hocam, Turkish Airlines.
Burada da gördüğünüz gibi Türk Hava Yollarımız var. Türk Hava Yolu hosteslerimiz var, güzel güzel hostesler.
Bunlar bizimkiler değil.
Bunlar bizimkiler değil.
Değil.
Bunlar bizden değil. Burada bir tane uçak simülasyonumuz var.
Uçak simülasyonuna giriyorlar değil mi?
Evet. Uçak simülasyonuna giriyorlar.
Bak. Kimler giriyorlar uçak simülasyonuna. Tamam. Hadi bakalım, gelin bakalım, devam ediyoruz. Ne var? Hobilere destek veren şeyler var.
Devam ediyoruz.
Devam edelim.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı varmış burada da gördüğünüz gibi.
Evet. Şurada da farklı satranç bölümleri de var. Maliye. Para işleri burada.
Burada Hazine ve Maliye Bakanlığı varmış.
Bu ne yapıyor? He?
Bisiklet.
Ama bu bisikletin farklı bir özelliği olması lazım. Ne diye koymuşlar?
Bisiklet hocam.
Ha, ekranda simülasyon şeklinde sürdüğün zaman aynı zamanda şeye gitmiş oluyorsun.
Hocam bisiklet simülasyonu. Evet. Evet. Evet.
Valla çekimdeyiz şu an.
Rehberlik ediyoruz hocam.
Rehberlerim de var. Gel satrançta bakalım.
Bakalım hocam gel. Hocam öğrencilerimiz satranç oynuyor.
Evet.
<laughs> İki öğrencimiz satranç oynuyor hocam.
Bunlar Çağrı Bey'in öğrencileri değil mi? Çağrı Bey'in öğrencileri satrançta. O şeyleri de almışlar. Orman Bakanlığı'nın şeylerini. Evet.
Onun öğrencilerini de gördük.
Atlas yazmıyor.
Devam edelim hocam.
Bak bakalım.
Hocam burada Diyanet İşleri Başkanlığı varmış.
Diyanet'in başkanlığı var. Ondan sonra
Hocam burada Cerrahpaşa Üniversitesi var.
ha, üniversite tanıtımına geçmiş. Üniversite tanıtımına geçmiş.
İstanbul Ümraniye arkadaşlar. <laughs> Hocam rehberlik ediyoruz.
Evet. Edin bakalım, devam ediyoruz. Sen oradan şeylere bak. Yazımlara bak. Haber şey yapalım. Evet. Bunlar bizimkiler değil. Burada ne var şimdi? Gençlik Spor Bakanlığı.
Hocam burada Spor Bakanlık var. Teşekkür ederim. Rica ederiz.
Bu ne? Gençlik Spor Bakanlığı'nın şeyleri.
Evet hocam burada bakanlıklar var.
Çalışmaları.
Bu tarafta Türkiye Ulusal Ajansı var.
Ha, Erasmus'lar falan var burada.
Erasmus'lar liseler için önemli.
Ne zamana kadar devam ediyor? Şöyle 13, bugün ayın kaçı?
Hazine Bakanları burada değil oğlum ya.
Evet, İstanbul Ümraniye ilçesinde ne zamana kadar
14-15 Mart diye biliyoruz. Hocam 13, 14, 15 Mart olabilir. Yani kapıda öyle yazıyor.
halka açık mı? Bir de o var şu anda. Halk görmüyor şu anda, öğrenciler ağırlıkta.
Evet, şu an sadece okullar geliyor buraya.
Şu anda okullar.
Lise, ortaokul, ilkokul, her türden.
Gel bakalım şu tarafa bakalım.
Merhaba hocam. <laughs>
Gençlik Bakanlığı'nın şeyi burada. Erasmus projeleri. Ne yapalım? Şu ileriye doğru gidelim.
Çekim yapayım şöyle.
Yapalım yapalım. Kızlar gelin bakalım. İleri doğru gidelim.
Yalnız o askerlerle gurur duydum maşallah ya.
Askerlerimiz güzel.
Aslan parça.
Ha, Alman Üniversitesi,
Burası neresi diyor? İstanbul Ümraniye.
İstanbul Ümraniye, Alman Üniversitesi Beykoz'da üniversitenin kampüsü. Burayı tanıtıyor.
Ben orayı biliyorum. Oğlumla gitmiştim.
İhsan Hocam, sen bilirsin Alman Üniversitesi'ni.
Biliyorum, biliyorum.
Yani Almancacı olarak Alman Üniversitesi'ni bilirsin.
Biliyorum, oğlumu götürmüştüm daha önce.
Öyle mi?
İstanbul Medeniyet Üniversitesi var hocam.
Orada Medeniyet Üniversitesi var. Şu askerlerin olduğu yere bir gidelim bakalım.
Son anda vazgeçtim.
Hocam askerler arkada.
Arkada çok güzel ya.
Daha mı arkada?
Aha.
Buralar biz güzel sanatların olduğu yere gelmişiz ya. Ha, üniversitelerin olduğu yere gelmişiz ya.
Ya asker aslan parçası maşallah ya. Devasa. Ben kendim onların yanında ufak gördüm ben.
Bak İstanbul Üniversitesi,
Marmara Üniversitesi var. İstanbul Üniversitesi var.
üniversite tanıtımları da var burada. Baksana.
Evet, üniversite.
Üniversite tanıtımları da var. Marmara'nın var. Ha, biz üniversitenin olduğu bölüme gelmişiz ya. İstanbul Üniversitesi. Benim mezun olduğum üniversite.
Öyle mi?
He, benim üniversitem.
Hocam güzel miydi? Hocam Milli Eğitim Bakanlığı var.
Biz de bu.
Gördüğünüz gibi Milli Eğitim Bakanlığı da buraya açmışlar.
Bakanlık ne yapıyor? Halk eğitim merkezlerinin çalışmaları var. Aşağıda sanayi teknoloji vardı. İşkur var. Burası bakanlığın çalışmaları. Bakanlık. Şu
Yorum. Tam başka bir şey yazmışlar. Devam edelim.
evet, üniversite öğrencilerine, adaylar için burada çok sayıda şey var. Üniversite var. Birçok üniversite yerini almış. Anadolu Ajansı'nın bir yeri var. TRT'nin var çalışmaları. Şu şeye geçelim. CİMER. Evet.
Cimer hocam, Cimer.
Cumhurbaşkanlığı İletişim
Hocam biz Cimer'de burada bir yarışma yaptık. Bize hediye verdiler.
yarışmaya hediye veriyorlar. Peki şu askerlerin olduğu yere bir gidelim. Gelin bakalım, bana eşlik edin.
Çok çok kalabalık. Aşırı kalabalık şu anda.
Üst Sol Türk basın vazgeçtiren tanıtım koordinasyon subayı olarak geçiyorum.
Yukarıda mı var? Sağ tarafta.
Bunların hepsini yapıyoruz Muhammed Asubay'la beraber. Bizi daha çok gösterilerde sunum yaparken şarkılarla, şiirlerle görüyor olabilirsiniz. Bu işin en güzel tarafı bütün gösterileri en önden izliyorum.
Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi.
Bu gerçekten çok mutlu ediyor insanı. Ayrıca çok gurur verici bir görev. Yurt içinde, yurt dışında bayrağımızı biz de
Evet, şimdi savunma sanayinde şeylerimize bir bakalım. Gençler, Roketsan'a bakalım. Roketsan'ın füzeleri, roketleri.
Muhabbet yorumlar yapıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı göndermeyi unutmayın. Sağ olun.
Ne var başka?
Hocam şurada helikopter var. Savaş gemileri var.
Helikopterimize bakalım.
Gemi diyorum, uçakları var.
Şu radar mı? Bu ne? Radar, radar. Yeni radar. Ondan sonra Milgem, TCG Anadolu. Şu Bayraktar. Şurada dronlarımız. Bu da Atak helikopteri. Savaş gemimiz. Ne taraftan ne taraf? Evet. Burası çok kalabalık.
Atlama vakti gelmedi mi?
Aa, çok var. Çok kalabalık. He. Şu şey gösteri uçaklarının pilotları mı?
Evet.
Şey, nasıl?
Üst Çavuş Muhammed Bölgesi, Sol Türk Basın Vazgeçtiler
Hocam Instagram'dan açsanız daha güzel.
Türk Hava Kuvvetleri'nin gurur kaynağı Sol Türk ekibinde
Bence öyle yapalım.
Bir bakın Instagram'a.
Basın vazgeçtiler ekibinde çalışmak gerçekten gurur verici. Çünkü biz burada dünyaya diyoruz ki bizim pilotlarımız barış zamanında böyle uçuyorlarsa savaş zamanında siz düşünün. Biliyorsunuz sosyal medya şu anda günümüzdeki iletişim araçlarından bir tanesi. Burada Türk'ün gücünü tüm dünyaya biz izlettiriyoruz. Tüm dünyada emin olun takipçilerimiz var. Ve şöyle bir kısa bir şey söylemek istiyorum. Savaşları makineler kazanmıyor. Savaşları onu kullanan yetenekli, kabiliyetli
Evet, Kadir Hocam'ı da alayım şöyle.
Al al.
pilotlarımız, insanlarımız, askerlerimiz kazanıyorlar.
Kadir Hocam Savaş gemisi.
O yüzden bir F-16 uçan bir içindeki pilot
Evet. Evet, kızlar devam edelim.
Instagram'dan aç hocam. Kapatın şimdi.
Ama şu an devam ettik, oradan devam etsin ya.
Merhaba hocam. Merhaba hocam, merhaba hocam.
Daha çok belli izler, bilgilenir.
Evet, çocukların isteği üzerine Instagram'a geçeceğiz. Yayını sonlandırıyoruz. Vaktiniz orada bekleriz. Kapatalım bakalım. Tamamdır.